Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Aracımız Ford Focus bir altı benzin. Müşterimiz normal şartlarda İzmir'de ikamet ediyor. Fakat burada da ayrıyetten kalıyor. Kendisi bizlere Arnavutköy tarafından ulaşıyor arkadaşlar. Bu aracın şu an ikinci kez bakımını yapıyoruz. Bakımdan kastımız daha önce şanzıman yağı değişmişti bu aracın. Kanalımızda videosu var. Hatta müşterimiz de yorumlamıştı. Aynı şekilde şu an fren sıvısı değişti aracın. Ve bir de gelmişken ustam aracımın boğaz kelebek temizliği, sistem temizliği, aynı şekilde manifold temizliğini yapalım dedi. Hiçbir şey sökmeden gördüğünüz gibi benzinli motor boğaz kelebeği ve sistem temizleyici Würt katkıyı kullanarak sistemi temizleyeceğiz. Şöyle bir örnek paylaşayım. Şöyle hatta içeri doğru bakın. Kelebek boğazı şurada bakın. Gördüğünüz gibi biraz kurumlaşma var. Benzinli motor olsa dahil bu oluyor. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda en sağlıklısı kelebek boğazı atıyorum manifold, bunların sökülüp temizlenmesi. Fakat şöyle bir ayrıntı var. Bazı müşteriler gerçekten aracının bir şeyini sökülmesini istemiyor ki ben de olsam istemem. Çünkü söktüğünüz gibi e, her firma aynı şekilde net yerine takamıyor. Yani bunu bizler de takamıyoruz diyelim. Biz de e, bu konunun içine, parantez içine koyalım. Kendimiz de kayırmıyoruz. Arkadaşlar ondan ziyade şimdi manifoldu söktük diyelim. Manifoldun contalarının değişmesi lazım. Sökerken ister istemez çok uzun yıllardır sökülmeyen araçlarda kablolar gevrek soyulabiliyor. Plastik parçalar kırılabiliyor vesaire vesaire. Şimdi bu videodaki amacımız kendiniz uzak bir bölgedesiniz, sanayiye uzak ve e, uzun yıllardır kelebek boğazı temizletmediniz veya işte atıyorum manifold, emme manifold veya sistem temizliği yapmadınız. Yapılmadı daha doğrusu. Bir tane katkıyla bu Liqui moly olabilir, Rymax olabilir, Valvoline olabilir, Würt olabilir. Önemli olan katkının O E M olması, üretici firmaların tanıdık bilindik olması. Böyle katkıyla bu işlemi yapabilirsiniz. Hatırlarsanız iki üç videomuz var. Dizel araçlarda E G R temizliği ile alakalı. İçeriye bir boru salıyorduk. Buradan e, sıkıyorduk üç saniye, on saniye iki bin devirde gaz veriyorduk. Fazla uzatmayacağım. Şimdi işleme geçeceğiz. İşlemde şunları belirtiyor bize. Ben şöyle tutayım arkadaşlar. Bir yandan da sizler de okuyun. Kullanım şekli: motoru çalıştırmadan iki üç dakika etki etmesini bekleyin diyor. Motorun temizlenecek parçalara püskürtün, yani kelebek boğazına, işte atıyorum manifolda vesaire. Daha sonra diyor motoru çalıştırın diyor ve otuz saniye Emme manifolduna doğru püskürtün diyor. Çözülen kurumlar yanarak atılması için motor devrini yavaşça yükseltiriz diyor. Yani bin bin beş yüz devir motor devri olacak bu araçta. Yani gaz vereceğiz. Bakalım uygulamayı şimdi sizlerle beraber görelim. Ve çalkalıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Normalde uzun bir çubuğu var ama gerek yok. Buradan direkt koyabiliyoruz. Sıkabiliyoruz yani. Şimdi iki üç dakika etki etmesini bekleyin diyor. Püskürtün diyor. Ondan sonra otuz saniye periyotlarla işlemi devam edin diyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şöyle. Bakın. İçeriye doğru biraz püskürteceğim. Evet, koydum katkımı. Şöyle bir içeriye doğru bakalım. Bakın biraz bekleyin diyor. Çözülsün diyor arkadaşlar. Sistemde katkıda. Şimdi bu ürünün yumuşamasını bekleyeceğiz. Hatta biraz daha sıkalım. Zaten bu katkıyı komple bu araca kullanacağız. Evet. Şu an bakın arkadaşlar, şu an parlak yüzeyi görüyorsunuz değil mi? Müşterimiz de yanımda. Kendisiyle samimiyiz arkadaşlar. Uzun zamandır ziyaretimize gelmiyordu. Bakın çözülüyor şu an. İyice bekleyeceğiz. Sizlerle beraber bekleyelim. Sonrasında birazdan çalıştıracağız. Bakın oradaki siyah parçacıklar kurumlar yani kenarlarında biriken. Şöyle yaklaştırayım. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar çözülüyor arkadaşlar. Şimdi birazdan çalıştıracağız. Biraz daha bekleyelim. Bunları düzenli olarak uygulamanızda fayda var. Emme manifoldum sökülmesin, kelebek boğazım sökülmesin, adaptasyonu kaçmasın veya işte ee, sökülme taraftarı değilim diyenler bu uygulamayı kendisi dahil yapabilir. Bizler sizlere paylaşmak adına bilginiz olsun diye uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim, kıymet bilen ve bilmeyenler herkesi kapsıyor. Evet, motoru çalıştıralım müdürüm. Sana zahmet.
Öyle seyyarımı tam ayarlarsam. Biraz gaz verelim. Ver. Ver biraz daha. Şu an kaç devirde? He? Yok. bin beş yüz devirde ver. Hatta iki bin sabit versen iki bin. Kendi bırakıyor değil mi gazı? Biraz çalışsın bakalım arkadaşlar. Egzosa bakacağız. Herhangi bir duman vesaire atıyor mu ki benzinli araçta kolay kolay atmaz. Evet. Şimdi detaylı bir şekilde başlayacağız. Bayağı bir temizlenme var. Biraz iyice çeksin arkadaşlar. Yaklaşık hemen uygulamayı tekrar kontrol edelim. Evet, otuz saniye yakın püskürtün diyor. Değerli dostlar. Evet, videonun süresi doldu. O yüzden yeni kayda girdik arkadaşlar. Şimdi otuz saniyeye yakın tutacağız. Biraz daha çeksin. Onu bekliyorum. Hatta kapağımız vardı. Onu alıp geleyim arkadaşlar. Şu sökülürse diğerini takayım diyorum. Bakalım bununla uyumlu mu? Şurada vardı.
Şu. Evet, şöyle bir kapağımız var ama inşallah buna uyumludur. Bununla daha güzel olur. Tamam, rölantide kalsın. Şimdi bu kapağı değiştirelim. Bununla bu şekilde tuttuğumuz için arkadaşlar zor oluyor. O yüzden uzun boruyu salacağız. Düz bir şekilde basacağız. Sana zahmet kamerayı veriyorum ben ve bunu açıyorum. Şunu sökebilirsek arkadaşlar. Evet, bakın gördüğünüz gibi çıktı. Yani boşu boşuna kendimizi yoruyoruz. Partikül ve E G R katkıların üstünde bu çıkıyor. Ben bunu atmadım arkadaşlar. Şimdi buna montaj yapacağız. Düz bir şekilde sıkacağız. Evet. İlk bir denemesini yapalım. Bunu bir yerine geçirelim. Evet. Zaten motorun şeyinden de belli oldu ama tam yerine geçirmemiz lazım. Bir saniye. Tamam. Şu an yerinde. Tekrar seni gaza alıyorum. Evet. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi sistemi yeniden çalıştıracağız. Gaz ver iki bin devir. Ver biraz daha. Evet, bir otuz saniyeye yakın bir püskürtüyoruz. Şöyle biraz daha içeri alayım. Çok değişik bir koku geldi şu an egzozdan. Değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi. Biraz çekmesini bekleyelim arkadaşlar. Prosedüre göre uymuyorum. Çünkü her aracın geçmişini vesaire bilmiyoruz. O yüzden biraz rahatlatıp sıkmakta fayda var. En azından çeksin. iki bin devir. Aynı dizel ve E G R temizliği gibi yapabiliriz bunları. Şu an kaç bin devirde? iki mi?
Ver biraz daha. üç bin ver. Ver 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 ver. Evet, bilerek yapıyorum ki buradakileri de çeksin diye. Evet, iki bin. Tekrar iki bin devir. Ben on saniye basıyorum arkadaşlar. Sizler de öyle yapın. Yaklaşık bir on saniye, on beş saniye bekleyin. Tekrar bir on saniye basın. Daha sağlıklı olur. Bayağı bir temizlendi. Gördüğünüz gibi. Evet, biraz daha basıyoruz. Sonrasında bir kısa bir test yapacağız arkadaşlar. Fazla da uzatmayalım. Ondan sonra şöyle bakalım. Evet, motor arızalanmamız, evet, yanması normal çünkü akış metreden hava geçmiyor yani. Biz normal akış metrenin gerisinden başladık. Akış metrede dolayısıyla e, detaylı havayı içeriye aktaramadığı için arızaya geçebilir, normal. İşlemlerimiz devam ediyor. Birazdan zaten yarıya gelmiş. İşlemi bitiriyoruz. Sonrasında bir test sürüşümüz var. Bakalım etkisi var mı? Hep beraber gözlemleyelim. Yol testindeyiz arkadaşlar. Aracımızla şu an bir otoban turu yapıyoruz ve müşterimizi uğurlayacağım. Uygulamayı bitirdik. Hava filtre hortumunu taktık. Yaklaşık aracı bir on beş yirmi dakika uyuttuk arkadaşlar. Tüm kapıları kilitliyorsunuz ve aracı uyumaya alıyorsunuz. Kendini bir adapte ediyor araç. Sonrasında test sürüşüne çıkabilirsiniz. Kendisi zaten müşterimizin gözlemler. Araçta ne gibi fark var yok. Bizler her aracın üstünde sürekli olmadığımız için e, hemen ilk kullanımda vesaire fark edemiyoruz ama müşterilerimiz olumlu bir şekilde bizlere dönüş yapıyor. Biliyorsunuz çoğu markaya hizmet veriyoruz. O yüzden e, tek markada haşır neşir değiliz maalesef. En son bir cihaza bağlayacağız dükkana döndüğümüzde arkadaşlar. Ondan sonra müşterimizi uğurlayacağız. Herhangi bir problem yok şu an ama hala egzozdan çıkan koku aracın resmen içerisine sinmiş. Doğru mu? Koku geliyor arkadaşlar. Çok böyle e, farklı bir yanık kokusu var. Sistemde çalıştığı için. Bu uygulamayı senede en az iki kez yaparsanız inanın sizlere net söylüyorum. Ne manifold söktürmeye gerek var, ne E G R temizliği, işte atıyorum dizel, benzin. Bunlara göre katkı grupları var. Dizelin ayrı, benzinin ayrı. Bunları senede iki kez uygularsanız arkadaşlar çok pahalı katkılar değil. Kendiniz dahil bu işlemi yapabilirsiniz. Ve olumlu, verimli sonucu alacaksınız. Şöyle ki yani yakıt tasarrufundan bile size tasarruf ettirse neredeyse katkının bir senede iki üç kez maliyetini çıkarmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar net. Yol testini birazdan bitiriyoruz. Dükkana dönüyoruz ve aracımızı uğurlayacağız. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Merhaba, bugün Ramazan Usta'da fren hidrolik sıvısını değiştirdik. Fren hidrolik sıvısını değiştirdikten sonra aklımda uzun süredir olan bir işlemi de gerçekleştirmek vardı. Boğaz kelebeğini temizlemeyi düşünüyordum. Araç altı yıldır bende ve daha önce bu işlemi hiç gerçekleştirmedim. Ramazan Usta'ma talebimi dile getirdim. Kendisi gerekli destekleri ve bilgilendirmeyi zaten sağladı. Beraber boğaz kelebeğinin olduğu yeri kontrol ettiğimizde orada bir kurumlaşma mevcuttu. Yarım saat kadar gerekli prosedürleri uyguladık. Uyguladıktan sonra zaten gözle görülür bir şekilde boğaz kelebeği çevresinde bir temizlenme mevcuttu. Ya eskisinden fark edilebilir bir derecedeydi bu temizlik. Daha sonra birlikte testlerimizi gerçekleştirdiğimiz zaman herhangi bir olumsuz etkisini görmedik. Ben aracın aktif kullanıcısı olarak şunu söyleyebilirim. Yaklaşık otuz kilometrede yol yaptım. E, aracın şu an rölantisinden tutun da gaza vermiş olduğu tepkilerde kendi açımdan fark edebileceğim seviyede bir iyileşme olduğunu düşünüyorum. Uygulayacak arkadaşlara tavsiye ederim. Ramazan Usta'ma da göstermiş olduğu destekler için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.